Yılda yaklaşık 1 milyon hastaya sağlık hizmeti.
72 bin cerrahi girişim.
Ve 3000 doğum.
Acil serviste yılda 123 bin hastaya hizmet.
Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi.
Sağlığınızla ilgili her şey için.
Ege'den Sağlık.
Ege'den Sağlık'tan günaydın sevgili izleyenler ve dinleyenler. Yeni bir programla yeniden sizlerle birlikteyiz. Televizyonları başında ve radyoların başında olan tüm izleyenlerimize ve dinleyenlerimize sağlıkla dolu bir gün diliyoruz. Evet sevgili izleyenler ve dinleyenler, bugün Ege'den Sağlık'ta kemik erimesi olarak bilinen osteoporozu konuşacağız. Kırıklara sebep olması nedeniyle sinsi ve önemli bir hastalık kemik erimesi. Dolayısıyla sıklıkla da bayanların hastalığı olarak düşünülse de osteoporoz aslında erkekleri de yakından ilgilendiren bir rahatsızlık. Merak ettiğimiz birçok soru var. Bakalım bugünkü stüdyo konuğumuz bizlere kemik erimesi yani osteoporoz hakkında neler anlatacak? Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Endokrinoloji ve Metabolizma Hastalıkları Bilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Sayın Füsun Saygılı bugün bizlerle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, osteoporoz halk arasında bilinen kemik erimesi. Öncelikli olarak tanımını sizden alacak olursak neler söylemek istersiniz? Gerçekten önemli bir hastalık mı? Toplumumuzda görülme sıklığı nedir?
Evet, osteoporoz sizin de belirttiğiniz gibi özellikle de ortalama ömrün uzadığı ülkelerde giderek önem kazanan bir sağlık sorunu. Neden böyle? Çünkü yaşlanan bireylerde kemiğin yaşlanması, kemiğin daha porotik bir hal alması, yani aradaki boşlukların artmasıyla kırılganlığı artıyor. Bu da kemiklerin kırılmasına ve yaşamın zorlaşmasına, hatta yaşama mal olabiliyor. Bu nedenle çok önemli bir hastalık.
Evet, buyurun.
<laughs> Kemikle ilgili kemik gibi olmak terminolojisinden yola çıkarsak sanki hiç değişmeyen, sapasağlam duran bir dokuyu anlıyoruz.
<laughs>
Oysa kemik dokumuz organların tümü gibi, dokuların tümü gibi yaşayan, canlı, capacanlı ve sürekli değişen bir doku. Ve bu değişen doku yıkılıyor. Hücresel düzeyde dokunun önce yıkıldığını, sonra yapıldığını görüyoruz. Bu yapımla yıkım arasındaki denge yıkım lehine değiştiği zaman, yani daha fazla kemik yıkılıp daha az kemikle dolduğu zaman o bölgelerin, o zaman ortaya çıkan, biraz önce sözünü ettiğim gibi boşluklu bir kemik dokusu oluyor. Bu da kırılmaya eğilim yaratıyor. Yani mikro mimarinin değiştiği bir metabolik kemik hastalığı osteoporoz.
Evet. Peki hocam, toplumumuzda görülme sıklığından biraz bahsedecek olursak, size gelen hasta sayınızdan, hasta potansiyelinizden yola çıkarak gerçekten çok sık görülüyor mu osteoporoz toplumumuzda?
Aslında şöyle, 50 yaşından sonraki kadın kitlesine baktığımız zaman yaşamları boyunca bu kadınların iki tanesinden bir tanesi osteoporotik bir kırıkla karşılaşıyorlar. Dolayısıyla eğer araştırılacak olursa, eğer bakılacak olursa, eğer doğru semptomlar doğru değerlendirilecek olursa oldukça sık bir hastalık. Tabii bize seçilmiş hastalar başvuruyorlar. Bir yerlerden, başka sağlık birimlerinden yönlendiren hastalar başvuruyorlar. Dolayısıyla hani oranımız yüksek, bizim oranımız toplumda bu oranı yakalayamayabiliriz. Ama bazı risk faktörleri var. O risk faktörlerinin söz konusu olduğu durumlarda taramalar yapılmalı, kemik ölçümleri yapılmalı ve bununla gerçek sıklığı anlaşılabilir.
Evet. Şimdi karşımıza bir de doruk kemik kütlesi kavramı çıkıyor. Bu ne demektir hocam? Ne anlamalıyız doruk kemik kütlesi dendiği zaman?
Şimdi çocukluktan ya da doğum anından itibaren kemik yapılmaya başlanıyor. Yıkılıyor, yapılıyor, yıkılıyor, yapılıyor ve sonuçta bir büyüme gerçekleşiyor. Özellikle püberte döneminde artık kemikleşme noktaları oluşuyor. Yani büyüme noktaları kapanmaya ve kemik boyuna değil enlemesine bir büyümeye tabi tutuluyor. Ve 30'lu yaşlara kadar da kemikteki yıkım yapımın oranı yapım adına daha baskın oluyor. Yani kemik sağlamlaşıyor, büyüyor, kütlesini arttırıyor. İşte bir insanın yaşamı boyunca elde edebileceği maksimum kemik kütlesine bu çağlarda erişiyor. Bu 30'lu yaşlar deniyor. 30'lu yaşların başında birazcık daha çekersek işte 30'lu yaşların sonlarına doğru maksimum elde edilebilecek kemik miktarı doruk kemik kütlesini oluşturuyor. Bunun önemi ne? Bu doruk kemik kütlesini etkileyen faktörler birden fazla. Bunların içinde genetik önemli bir rol oynamakta. İşte %20-30 oranında genetik belirliyor doruk kemik kütlesini ama onun dışında, yani genetiği değiştiremeyebiliriz ama onun dışında bir takım faktörler var ki doruk kemik kütlesini arttırmak mümkün oluyor.
Faktörler.
Nedir onlar? İşte beslenme çok önemli.
Evet.
Kalsiyumdan zengin beslenenlerde doruk kemik kütlesi daha yüksek oluyor.
Ya da egzersiz ya da hareketlilik, öyle diyeyim. Çünkü bugün çağımızda giderek daha atalet baskın olmakta. Masa başındaki çocukları, ergenleri, gençleri daha fazla görüyoruz. Dolayısıyla da kemik kütlesini olumsuz etkiliyor bu atalet. Onun için daha hareketli olmak, daha fazla egzersiz yapmak kemik kütlesini olumlu yönde etkiliyor. Bir takım kullanılan maddeler var. Sigara, alkol gibi.
Evet.
Bunlar da kemik kütlesini etkiliyor. Kahve gibi. Bunlar hani soru olarak da bize geliyor. Hani kahve içmek kemiği azaltır mı, kırığa sebep olur mu gibisinden. Tabii hepsinin bir miktarı var. Bu süreç içinde, doruk kemik kütlesinin oluştuğu süreç içinde bu tür zararlardan uzak tutup yararlıları ne kadar fazla hayatımıza geçirirsek, ne kadar fazla kalsiyumu içeren gıdayı tüketir, bu kalsiyumun emilmesini sağlayacak güneşle D vitamini sentezi, çünkü güneş sayesinde oluyor. Güneşle ilişkimizi arttırırsak, ne kadar hareketli olursak, ne kadar fazla spor yaparsak o kadar doruk kütlemiz yüksek oluyor.
Evet.
Bu da ilerideki kemik azalmasına karşı bir koruyucu mekanizma oluyor. Yani yüksek bir doruk kütlesiyle başlamak, kırığa kadar kırık olmasına neden olacak kemik kütlesine gerilinceye kadar geçecek sürenin uzun olması anlamına geliyor.
Evet. Evet. Peki hocam şimdi biraz önce risk faktörlerinden az da olsa bahsettik. Bunu biraz detaylandıracak olursak kemik erimesinde risk faktörleri gerçekten nelerdir? Neler sayabiliriz?
Şimdi risk faktörlerini osteoporoz açısından biz ikiye ayırıyoruz.
Hı hı.
Bir tanesi değiştirilemeyen risk faktörleri. Bunun içinde genetikten söz ettim.
Evet.
Cinsiyet önemli. Mesela kadın olmak osteoporoza bir yatkınlık sağlıyor.
Evet.
Özellikle de menopoz burada bu yatkınlığı arttırıyor.
Arttırıyor.
Onun dışında belli bir ırka sahip olmak. Örneğin beyaz ırk daha fazla osteoporoza yakalanıyor siyahlara göre.
Hı hı.
Bunlar değiştiremediğimiz faktörler. Bir de değiştirilebilenler var.
Evet.
Onda da beslenmeyi ve egzersize yer verdim. Hastalıklar, bunu da çok tabii ki isteyerek hasta olmuyoruz, değiştiremeyiz ama bu hastalıklar ve bu hastalıklarda kullanılan ilaçlar, örneğin romatizmal hastalıklar ve romatizmal hastalıklarda kullanılan kortikosteroid bunun oluşmasında, kemiğin azalmasında önemli bir rol oynamakta.
Hı hı.
Yine kortizon fazlalığı ile giden bir takım endokrin hastalıklar var. Cushing hastalığı gibi ya da hipertiroidi, tiroid bezinin, yani guatr yapan tiroid bezinin hızlı çalışması ile ortaya çıkan bir kemik kaybı olabiliyor. Bunlar değiştirilemiyor ama bu hastalıklarla savaşarak, bu hastalıkları tedavi ederek onların oluşturduğu olumsuz etkileri ortadan kaldırmak mümkün. Bir de biraz önce söylediğim gibi mesela çok yüksek miktarda günlük kahve tüketimi vücuttan kalsiyum kaybolmasına sebep oluyor.
Evet. Eksiltiyor, değil mi? Hı hı.
Kemiğin azalması anlamına geliyor. Kalsiyum defisiti azalması. Alkol belli bir miktarın üzerindeyse, sigara tüketimi yine içilmesi yine aynı şekilde kemiği yapan hücreleri, osteoblast diyoruz biz bunlara, doğrudan baskılayaraktan kemik oluşumunda olumsuz etkilere sebep oluyor. Süt içmemek, süt ürünlerini tüketmemek ya da bunlara tahammülü olmaması.
Tüketmemek.
Çünkü Türkiye'de yaşayan insanların birçoğunda aslında bir laktoz intoleransı söz konusu. Dolayısıyla sütü soğuk, yani sütü içmek bir rahatsızlık oluşturduğundan süt içmiyor halkımız.
Evet.
Ama onun yerine sütten yapılan gıdaları tüketebilir, süt içmese de.
Hı hı.
Yoğurt örneğin burada tüketilebilen gıda oluyor.
Evet.
Süt içmemek, süt ürünleri yememek, bu yine hani kemiğin oluşumunda ya da korunmasında önemli bir dezavantaj olabiliyor.
Evet. Peki hocam, şimdi tanı ve tedavi yöntemlerine yavaş yavaş geçmek istiyoruz ama öncesinde osteoporozun belirtileri nedir? Yani hastalar size ne şikayetle geliyorlar?
Aslında osteoporoz en başta tanımladığın gibi sinsi bir hastalık.
Hı hı.
Ne zaman tanınır? Kırık olduğu zaman tanınabilir.
Evet.
Nerede kırık olursa tanınır. Mesela kalça kırığı hastanın ağrıdan duramadığı bir durumdur.
Evet.
Dolayısıyla hekime başvurmaması diye bir şey söz konusu değildir.
Değil.
Ama osteoporozda tutulan kemikler kalçada olduğu gibi yassı kemikler, daha doğrusu femurun başı, kalça fraktürü dediğimizde o uzun kemiğimizin başından söz ediyoruz.
Hı hı.
Orada bir kırık meydana geliyor. Orası yassı kemikten oluşmakta. Trabeküler kemik dediğimiz ağsı kemikten oluşmakta. Bu yapı vücudumuzda bir de omurlarımızda var.
Evet.
O bölgelerdeki kırıklar da aslında tanınır. Hasta işte öksürürken, hapşururken, öne eğildiğinde oluşan bir kırığı Size daha sonra işte dakikasına kadar tarif edebilir.
Evet.
Ama bu kırığın ardından oluşan kas ağrıları ile daha sonra size başvurabilir. Yani bu durumlarla hasta başvurabilir ya da ailesinde bir kırık olmuştur, menopoza girmiştir.
Evet.
Dolayısıyla hastalıkla ilişkisi vardır, biliyordur osteoporozu. Kendisindeki varlığını araştırmak amacıyla başvurabilir.
Evet.
O zaman yapılan ölçümlerle de tanı konabilir.
Evet. Bu bahsettiğiniz sanıyorum biraz daha bilinçli hasta kesimi, değil mi?
Grubu, evet.
Evet.
Yani doğru söylemek gerekirse hani bilinçli kesimden başvuran osteoporotik hastalarımız <laughs> daha fazla. Diğerleri ancak işte kalça fraktürüyle önce ortopedi kliniğine başvurup daha sonra bize yönlendiriyorlar.
Evet. Aslında bu iyi bir haber sizin bizim açımızdan söylediğiniz zaman gerçekten insanlar aile öyküsünden yola çıkarak kendilerinin de risk altında olduğunu farkında olup gelmeleri gerçekten ne kadar bilinçli olduklarını gösteriyor bu hastalıkla ilgili, değil mi?
Doğru. Bir küçük test var risk faktörlerinden. Herhangi bu riskleri sayıyor bu test.
Evet.
Bunlardan herhangi birini içeriyorsa o kişinin öyküsü, o zaman kemik ölçümü yapılmalı deniyor.
Evet.
Aile öyküsü bunlardan bir tanesi. Uzun süreli yatağa mahkum olmak hastalık nedeniyle, 3 aydan fazla kortizon kullanımının olması, işte menopozda olmak gibi bir takım riskler listesinden bir tanesinin olması hastanın hekime bu açıdan tetkik amacıyla başvurmasını gerektiren durumlar.
Evet. Peki hocam, tanı yönteminden bahsedecek olursak osteoporoz tanısını nasıl koyuyorsunuz? Nasıl bir tanı yöntemi izleniyor?
Osteoporoz tanısı kemik ölçümleriyle konmakta. Buna biz kemik dansitometresi diyoruz. Dünyada beyaz, genç kadınlara göre oluşturulmuş bir skala var. Bu ölçülen bireyin kemik miktarı var olan normlardan sapmasına göre osteoporoz ya da osteopeni dediğimiz azalmış kemik kütleleriyle tanımlanabiliyor.
Evet.
Ama yalnızca tabii kemik dansitesi bir osteoporozluyu tanımlamıyor. Diğer nedenlerle çekilmiş direkt grafilerde örneğin kemikteki ışın geçirgenliğinin artması, yani kemiğin daha flu görünür hale gelmesi de bu bireylerde osteoporoz olduğunu gösteriyor. Ama ne kadar kemik kaybı olduğunu anlamak için yine kemik dansitesine başvurulabilir. Ya da özel Donanımlı BT'ler, QCT deniliyor. Onlarla da kemik kütleleri ölçülebiliyor. Ama standart olan kemik dansitometrisi ile kemik dansitesinin yani yoğunluğunun ölçülerekten kemik miktarı hakkında bilgi edinilmesi ya da osteoporoz tanısına varılması.
Evet. Evet.
Burada bir şey söylememe izin verir misiniz?
Lütfen.
Bu bilinçli hastalar, biraz önce sözünü ettiğimiz bilinçli hastalar bir konuda bilinçsizlik içindeler.
Evet.
Yanlış yaptıklarını daha doğrusu görüyoruz. Bu konuyu çok fazla önemsedikleri için herhalde sık aralıklarla kemik dansitometrisi çektirerek bize 3 aylık, 6 aylık aralarla çekilmiş dansitelerle geliyorlar.
Geliyorlar.
Bunun bir yanlış olduğunu, fazla tetkik olduğunu, aşırı tetkik olduğunu söylemek durumundayım. Kemik dansitelerinin araları 2 yıldan daha az olmamalı.
Evet.
Çünkü aletlerin kendine has, cihazların kendine has bir takım defektleri var. Bunların bizi yanlış tanıya götürmesi mümkün.
Evet.
Kemikteki değişiklikleri biz ancak böyle yani 2 yıllık aralarla değerlendirebiliriz. Aksi takdirde aletin değişikliğini değerlendiriyor olabiliriz.
Evet.
Hatasını değerlendiriyor olabiliriz. Dolayısıyla lütfen bu konuda acele edilmemesi <laughs> gerektiğini parantez içinde burada söyleyeyim.
Evet. Evet, bunun da altını çizelim. Yani kemik dansite tetkikinin 2 yılda bir yapılmasını öneriyoruz diyebiliriz, değil mi hocam?
Evet, daha erken yapılması çok özel koşullar dışında, yani bir ilaç kullanımı söz konusudur, kemiği azaltıyordur hızla, hasta yatağa mahkum olmuştur, o yüzden o dönemde hızlıca azalması kemiğin söz konusu olmuş olabilir gibi çok özel durumlar dışında 2 yıllık aralardan daha sık bu tetkiki tekrar ettirmek yanılgıya sebep olur.
Evet. Şimdi hocam osteoporozla bağlantılı birçok kavram karşımıza çıkıyor. Bunlardan bir tanesi de biraz önce sizin bahsettiğiniz beslenme. Osteoporoz ve beslenme ilişkisini daha detaylandıracak olursak, örneğin günlük kalsiyum gereksinimimiz ne kadar olmalı? D vitamininin önemi, biraz önce bahsettiğiniz fazla kahve tüketimi. Bunları biraz daha detaylandıracak olursak neler söylemek istersiniz? Daha sonra da osteoporoz ve egzersize geçelim.
Tamam. Tamam. Beslenme, osteoporoz dediğimiz zaman beslenmeden kalsiyumdan zengin beslenmeyi anlıyoruz. Bunun da işte süt ve süt ürünleri olduğunu biliyoruz genel anlamda ama sadece bunlar değil.
Evet.
Örneğin yeşil yapraklı sebzelerde de oldukça fazla miktarda kalsiyum içeriyor.
Şimdi ne kadar kalsiyum almalıyız? Çocukluk, ergenlik çağında işte 1000-1200 gibi 800 ile 1200 arasında değişen miligram cinsinden kalsiyum almak gerekiyor. Erişkin bireyler yaklaşık yine 1000 miligram, yani 1 gram civarında. Menopoza girmiş bir kadın, emziren bir kadın da yine 1500 civarında, 1500 miligram civarında günlük kalsiyum tüketmeli. Şimdi bu miligramlardan tabii neyi kastediyoruz? Buna bakacak olursak 1000 miligram kalsiyum aşağı yukarı 1 litre sütten alınan kalsiyum demek.
Evet.
Ya da 250 cc'lik bir bardak süt 200-250 miligram kalsiyum içeriyor. Tabii kalsiyumun tümünü böyle sütle karşılamak mümkün değil pratikte.
Tabii.
O zaman bunu çeşitlendirmemiz lazım. Bir bardak, evet, bir bardak süt içmek, işte büyük bir bardak kibrit kutusu diye tanımlanır.
Süt ürünleri gibi değil mi?
Peynir tüketmek, bir kap yoğurt tüketmek 750 miligramını karşılıyor. Geri kalanını da yeşil sebzelerden, yeşil yapraklardan karşılamak aşağı yukarı bir erişkinin kalsiyum ihtiyacını karşılamakta.
Hı hı. Sebzelerden karşılar.
D vitaminine gelince D vitamininin besinsel kaynağı çok sınırlı.
Evet.
İşte bir miktar yumurtanın sarısında, balık yumurtasında, balıkta bulunmakta. Bunu da düzenli bir şekilde almamız çok mümkün olmayabiliyor. Yeterli miktarda almamız mümkün olmayabiliyor. Dolayısıyla da D vitamininin asıl kaynağının güneşin etkisi olduğunu söylüyoruz. Bizim vücudumuzdaki D vitamini düzeyini oluşturan güneş etkisiyle cildimizde oluşan dönüşüm. Bunun için de tabii güneşle karşılaşmak lazım. Biz güneşli bir ülkede yaşıyoruz. Dolayısıyla bol miktarda D vitaminimiz var diye düşünüyoruz.
O konuda sıkıntımız yok. <laughs> Evet, evet.
Ama doğru değil.
Evet. <laughs> Çok fazla güneşe maruz kalmak.
<laughs> Şöyle, bizim toplumumuzda yapılan çeşitli araştırmalar var. Bunlardan bir tanesinin adı TURDEP 2, 2010 yılında tamamlanmış bir çalışma.
Hı hı.
Toplumdaki D vitamini eksikliğinin %90 olduğunu bize söylüyor.
Evet.
Böylesine güneşli bir ülkede neden bu kadar az D vitaminine sahibiz onu bilmiyoruz ama D vitaminimiz çok eksik.
Bilmiyoruz. Evet.
Dolayısıyla bunu yerine koymak lazım. Biraz önce kalsiyum için söylediğim şekilde de yerine pek koyamıyoruz.
Koyamıyoruz.
Onun için D vitaminini bu sefer farmakolojik olarak yerine koymamız lazım.
İlaç takviyesiyle.
İlaçlar almamız lazım. İlaç olarak da Çeşitli preparatlar var ama son dönemde günlük belli dozlarda almanın daha iyi, daha faydalı olduğu gösterildi. Dolayısıyla çocuklara verilen D vitamini damlalardan biz erişkinlere de öneriyoruz.
Hı hı.
Onların erişkin dozu günlük 800 ünite kadar. Bu da 6-8 damlaya yaklaşık denk geliyor.
Evet.
D vitamini yağda eriyen bir vitamin. Dolayısıyla yağlı bir besin tüketiminden sonra, yani yemek sonrasında almak gerekiyor.
Hı hı.
Yağlı bir bileşim olduğu için de suya karıştırınca ya da bir kaşığa damlatınca yapışıyor, oralarda kalıyor. Bunun için de şöyle bir öneride bulunuyoruz biz hastalara. Yemek sonrasında küçük bir dilim, küçük bir parça ekmeğin üzerine 6-8 damla damlatıp onu yemelerini öneriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet, öneriyorsunuz.
Böylece günlük D vitamini ihtiyacı da karşılanmış oluyor.
Evet.
Niye D vitamini? D vitamini kalsiyumun emilmesi vücuttaki, bağırsaklardaki emilim için gerekli.
Hı hı. Gerekli.
Dolayısıyla yeterli kalsiyum, yeterli D vitamini kemiğin ham maddesi için yeterli oluyor.
Hı hı. Önemli. Evet. Peki hocam, şimdi egzersizden biraz bahsedecek olursak osteoporoz ve egzersiz, yani osteoporozlu bir hastanın yapması gereken belli başlı egzersizler ve yapmaması gereken sporlar ve egzersizler var mı?
Nelerdir? Evet. Şimdi kemik kütlesi oluşurken sözünü ettiğimiz egzersizden biraz farklı.
Evet.
Bunu soruyla da zaten vurguladınız. Kemik yapım halindeyken çocukluk çağında erişkin bir bireyin henüz daha kemikte bir azalma olmamış bireyin yapacağı hareketlerin sınırı yok. Ne isterse yapabilir.
Hı hı. Yapabilir.
Ama osteoporozu oluşmuş bir birey bazı hareketleri yapmalı, bazılarından da uzak durmalıdır. Neleri yapmalı, neler genel olarak kabul edilir osteoporozluların egzersizi olarak?
Hı hı.
Yer çekimine karşı oluşan, yer çekimine karşı olan hareketler.
Evet.
Nedir bu? Çok basitçe en kolay yapılabilecek olanı yürüyüştür.
Evet.
Yürüyüş, mesela yüzme uygun bir egzersiz değil osteoporozlu için.
Değil.
Çünkü o yer çekimine karşı vücudun ağırlığını içermeyen bir ortamda yapılıyor.
Hı hı.
Yer çekimine karşı olmuyor.
Evet.
Dolayısıyla kemik yüklenmiyor. O da kemiğin yapımını arttırması anlamına gelmiyor.
Gelmiyor.
Yürüyüş iyi bir egzersiz. Bisiklete binmek de yüzme gibi daha ikincil planda kalan egzersizler. Ama ne bileyim mesela bir takım hareketleri Yapmaması gerekiyor osteoporozlu bireyin ki kırmasın diye.
Evet.
Mekik hareketi osteoporozlu bir birey için zararlı bir hareket. Çünkü eğer omurlarında bir azalma oluşmuşsa o zaman öne doğru eğilme, yüklenme o omurun kırılmasına sebep olabilir.
Hı hı.
Yükseklik kaybına sebep olabilir. Kaş yapayım derken göz çıkartırız.
Göz çıkarmak olur.
Dolayısıyla hani olmaması gereken hareketlerde öne eğilmek, yere doğru elleri uzatarak işte yere değmeye çalışmak, bunları yapmamalıyız. Ama bunun tersine olan hareketleri, bir takım egzersizler vardır.
Evet.
Kurbağa ya da karada yüzme egzersizleri. Bunları önerebiliriz. Bunların da işlevi şurada yatıyor. Omurların etrafındaki kasların güçlenmesine sebep oluyorlar.
Evet.
Dolayısıyla omurlara destek oluyorlar. Bu hareketleri yapabiliyoruz.
Önerebiliyoruz. Hı hı.
Osteoporozlu bireyler yapabiliyor daha doğrusu. Bir de küçük ağırlıklarla çalışan çalışma uygun oluyor. Yine kas tonusunu arttırmakta, kasların kemik üzerinde işte piezoelektrik bir etki yaratması söz konusu.
Evet.
Bu etkiyle kemik oluşumunun artması söz konusu. Küçük ağırlıklarla yapılan egzersizlerde yine osteoporozda önerilmekte.
Evet. Hocam şimdi programımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz ama tedaviden bahsedecek olursak aslında cümlelerimizde de hani tedaviyle ilgili bir takım noktalara değindik diye düşünüyorum. Özellikle kalsiyum alımı, vitamin alımı vesaire.
Güneşle ilişkimizi arttırmak.
Evet. Aynen, evet. Yani çok kısa toparlayacak olursak tedaviyle ilgili neler söyleyebiliriz?
Tedavinin başında farmakolojik olarak dahi söz etsek kalsiyum ve D vitamini geliyor.
Hı hı. Evet.
Önlemede de kemik oluşumunu arttırmada da kemik kaybını önlemede de bu ikili vazgeçilmez ikili. Onun dışında kullandığımız bir takım ilaçlar var. Bu ilaçların etkisi kemik kaybını önlemek.
Evet.
Anti-rezorptif ilaçlar diyoruz. Yani kemiğin emilerekten, yıkılaraktan sonra tekrardan yapıldığını söylemiştim.
Hı hı.
O yıkımı önleyen tedavi ajanları var daha çok elimizde.
Evet.
Doğrudan kemiği yapıma sürükleyen ilaçlarımız çok sınırlı, birkaç adet var ama bunlar da çok özel koşullarda kullanılıyor. Dolayısıyla biz kemiğin yıkımını önleyerek bir miktar yapımını da dolayısıyla azaltarak tedavi edebiliyoruz.
Hı hı.
Kalsiyum, D vitaminin yanı sıra.
Hı hı.
Böyle.
Evet, tedavide çok kısa.
<laughs> Yani o isimlerden söz etmenin çok anlamlı olmadığını düşünüyorum şimdi ilaç isimlerinden ama genel prensipleri böyle.
Evet. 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 Bu şekilde diyebiliriz. Evet. Sevgili izleyiciler, biz Sayın Saygılı'yla programımızı bugün Osteoporoz Kemik Erimesi kitabından yola çıkarak aslında gerçekleştirdik. Biliyorsunuz biz her programımızda Ege Üniversitesi Sağlık Serisi'nin kitaplarından birini tanıtıyoruz. Bugünkü kitabımız da osteoporoz, yani kemik erimesi. Yine yazarlarımız Profesör Doktor Füsun Saygılı şu anda stüdyo konuğumuz. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Candeğer Yılmaz ve uzman doktor Sayın Banu Şarer Yürekli. Eğer siz de bu kitabı temin edip kemik erimesi hakkında daha detaylı bilgi almak isterseniz, özellikle egzersizlerin resimli örnekleri de söz konusu kitabımızda. Bu kitabı temin etmek isterseniz Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Yayın Bürosu'ndan temin edebilirsiniz. Kitabımızı da bu şekilde sizlere tanıttıktan sonra hocam son cümlelerinizi, vermek istediğiniz mesajlarınızı, önerilerinizi almak istiyoruz. Daha sonra da birlikte programımızı kapatalım.
Kemik sağlığı açısından süt ve ürünlerinden zengin bir beslenmeye sahip olmak, düzenli egzersiz yapmak ya da hareketli bir yaşantı sürdürmek çok önemli.
Evet.
Dolayısıyla böyle aktif, dengeli beslenmeli bir yaşam diliyorum tüm izleyicilerimize. Teşekkür ediyorum.
Bizler de teşekkür ediyoruz bugün bizlerle birlikte olduğunuz için hocam. Evet sevgili Ege Üniversitesi televizyonu izleyenleri ve Radyo Ege Kampüs dinleyenleri, bugünlük de bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bizler yarın aynı saatte, saatlerimiz 10.30'u gösterdiğinde farklı bir konu ve konukla tekrar sizlerle birlikte olacağız. Yarına kadar sağlıklı olup dünyaya huzurla bakmanız dileğiyle hoşçakalın diyoruz.
Yılda yaklaşık 1 milyon hastaya sağlık hizmeti.
72 bin cerrahi girişim.
Ve 3000 doğum.
Acil serviste yılda 123 bin hastaya hizmet.
Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi.
Sağlığınızla ilgili her şey için.
Ege'den sağlık.